Tekrardan merhaba. Yine Circuito de Navarra'dayız.
The estimated strength of field is one thousand three hundred thirty-one.
Birkaç eklenti ekledim.
We expect to be fighting for the podium.
Caps kullandım. Evet, podyum için savaşacağız yine. Bu sefer geç, bir önceki yarışta üçüncü başlamıştık. Olaylı sonunda biten. İkinci olarak bitirmiştik. Sonuncu birinciliği almıştık ama.
The people that are behind the A car in the outside lane, I think. I'll pull to the left because I don't really want to be inside this. This is my first race in this sport class.
Alright. Ee, bakalım dördüncülükten başlıyoruz. Çok iyi tur attılar. iki, iki dakikanın üzerinde. iki dakika bir saniyelik bir turum var. iki dakika bir saniye yedi yüz elli üç sonuçta yazıyor. Benden öncekilerin, ön, öndeki ön taraftaki üç kişinin hepsinin turu iki dakika tur at ve e, birincinin turu bir dakika elli sekiz saniye. Yani iki dakikanın altında tur atabilen tek kişi o. E, bilmiyorum. Bakacağız. Göreceğiz. Yine Circuito de Navarra'dayız. üç üç bölümdür buradayız zaten.
Still waiting on two cars to grid.
Seviyorum açıkçası. Çok güzel. Evet, başlayalım. Bakalım nasıl bir olaylı bir yarış bekliyor bize.
Green, green, green.
Öndeki araba.
Left side.
Hmm.
Still there, hold your line.
Okey.
Clear. Right side. Clear on the right.
Hoppa. Oo.
Right side. Clear. Car right. Slow down. You got a penalty for cutting the course. Clear.
Pozisyon kaybettik. Çok büyük kalmış oldu. That was quite a mayhem.
Slow car ahead.
Hop, biri gitti.
Go left.
Ya benimle hiç kapışmanı tavsiye etmem ya.
Car right. Clear.
Heh.
Car on your left. Stay on the right. Clear.
Aa.
Car right. Stay on the left. Clear on the right. Car stopped on the right. Slow car ahead.
Yani ne yapacaklarını da kestiremiyorum bu arada.
You got a slow car on the left. Car right. Clear.
Çok yavaşlatıyorsun be beni abi.
Car on your left. Keep to the right.
Clear.
Ha şöyle ya. Başladığımız pozisyona geri geldik gibi hissettim. Öyle gözüküyor.
Ten minutes to go.
Yani
eighteen point six four one. You're in fifth.
uzun bir yarış bizi bekliyor gibi gözüküyor yani. Ya yakalayacağız ya yakalayacağız arkadaş. Kötü. Kötü oldu açıkçası bizim için. Ya en azından birine çarpmadık. Çok da yani pozisyon açısından pek bir kaybımız yok. Yani çok bir şey kaybetmedik. Ama evet. Bir tane daha Alperen var. O bayağı bir beş pozisyon kazanmış. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Safe yarışmaya çalışacağım. Yani en azından arabayı tek parça halinde çizgiye kadar götüreyim. Çok da elimden bir şey gelmiyor gibi. Fark da açılıyor gibi yani hafiften. Sabit kalıyor ya da en azından. Evet, arabaları görüyoruz ön tarafta.
zero point nine zero nine.
Biraz pushlamaya çalışacağım. Olaylı start. Bu sefer de olaylı son değil. Olaylı başlangıç oldu.
Apex'i kaçırdık orada. Late Apex. Evet, öndekiler kapışıyor gibi. Bizim işimize gelir kapışmaları. Süre kaybediyorlar bu sayede. Pek kaybettikleri söylenmez ama. Odaklanmam lazım biraz ya. Evet. Sausage Curve orada biraz sıkıntı bizim için ya. Şu an Monaco'daki Hamilton gibi hissediyorum kendimi. Ön grup ve arka grup aramda büyük fark var.
The car in P one just set the fastest lap, fifty-nine point zero seven seven.
Evet ya. Dayton Coulthard ismi.
You got a slow car on the right.
Soyadı da
Car stop on the right. Go left, one point one seven.
yani Coulthard. İlginç. Bayağı hızlı. Reis. Bir saniye daha hızlı yani. Bir buçuk saniye neredeyse hatta.
Car stop on the left. Five minutes to go.
Birisi mi durdu? bin altmış. Güzel. Yapay bir kapışma yaratıyoruz kendimize. Marco veya Joeri. Joeri evet. Joeri olması lazım. Kapışalım. beş numarayla. Ben bunu tur mu atıyorum yoksa sanırım tur atıyorum diyeceğim. Şu overlay'i tam çözemedim. Kusuruma bakmayın o açıdan. Araba bir kaydı orada. Zor tuttum.
Evet. Kıçındayız adamın. Marco galiba, evet.
one point zero five three. Car right. Clear on the right.
Okidoki. Arabayı çok savuruyor, fark ettiniz mi ya? Virajdan viraja. Çok erken yapıyorum be kuzum. Freni çok erken basıyor gibi. Bir tık daha geç basılabilir.
Car stopped on the right. You got a slow car on the right.
Çok karıştı burası. <laughs> Çok ilginç şeyler oluyor ya. Artık geçmeliyim ama ya.
Car right, white flag, white flag.
Hı hı, yapma onu. Onu yapma.
Clear on the right. one point four two eight.
Son tur.
Car on your left. Keep to the right. Stay on the right. Clear. Car right.
Ne yapıyorsun reis ya?
Still there. Stay on the left.
Street ya. Aa, küfür ettim, kusura bakmayın ama.
Clear.
Yani içimden küfür edesim geldi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kaçırdım burayı da ya. Bunu da yakalamam lazım.
You're pulling away from the car behind. The gap is one point four seconds.
Değil mi? Yani
Checkered flag, checkered flag. Nice run. Solid work.
that was quite hectic. İlginç bir yarış oldu. Uh. Evet. Ne diyeyim yani arkadaşlar, garip bir yarıştı kısacası. Böyle bir geri gelelim, o pozisyona tekrar bakmak istiyorum izninizle. Ya Sarılı'yla garip kapıştık yani. Verdi vermedi. Evet. Burada kovalamacamız var zaten. Daha sonrası ben burada biraz iyimser bir atak yapıyorum açıkçası. Geç frenaj yapmaya çalışıyorum. Ben burada kullanıyorum körbü tamamen.
Güzel. Burada ee, bu değil, bunun ikincisi. İkinci Apex'inde bir garip oluyorlar. Farklı yarış çizgileri denediğimiz için olabilir. Yani bir anda frene basıyor. Frene basıp e, rahat girmeye çalışacak şöyle. doksan, yani daha keskin bir açıyla girmeye çalışacak büyük ihtimal. Öndeki vermiş burnu zaten. Ben buna şaşırdım zaten böyle bir şey olduğunda. Yani görüyorsunuz. Şöyle bir tepeden bakış açısı var mı? Olması lazım. Daha bir tepeden. Yok galiba. Yani yani çok şey geçiyor. Baksana. <laughs> Çok küçük bir farkla geçiyorum. Burada içe kapanıyor. Benim olduğumu fark etmiyor ee, orada. Tabii doğal hali. Sonra dışarı taşıyor. Orada biraz beni bana sinirlenmiş olabilir. Ben hala yarış çizgisindeyim ama. Fark ettiniz onu. Ya ben hala pistin içerisindeyim. Pistin dışına çıkıyor. Katılırken bana vuruyor. Daha sonrasında evet. Burada arkadan bana dokunduruyor muydu? Yok. Burada burada bir şey oluyor mu? Olmuyor gibi. Okey. Hızlı. Ben sonra aradaki farkı açıyorum diye hatırlıyorum. Burada biraz kaçırıyorum e, şeyi. Okey. Daha sonrasında son tur. Evet. Ee, bugün de böyle olsun. Aslında biraz hem olaylı hem olaysız oldu. Bizim bizim açımızdan ee, anladığım kadarıyla bir dakika. Bir pozisyon kaybı yaşamış mıyız ona bir bakacağım hemen hızlıca. Yani evet. Dördüncü başladık. Dördüncü bitirdik. <laughs> Start dört. Finish de dört. Ee, puanımız daha yavaş artmaya başladı. sıfır nokta sıfır altı vermeye başladı. Ama okey. Ee, altı tane incident point'imiz var. Birinci ve ikinci ile aynı. Sıkıntı yok. Alperen hocam güzel. Ee, bekleyelim. Ne olacak? Bu reis isim benzerliği herhalde. Bilmiyorum. bir elli dokuz altmış yine. Setup metap yapılabilir. Ee, ha bu arada geçen yarıştaki o olaylı sondan sonra ben protest yapmıştım. Onu da kabul ettiler. Ee, cezalandırıldı herhalde. Bilmiyorum. Penaltı point falan filan verildi. Bugün bu kadar diyelim. Bir sonraki yarışta görüşmek üzere. Hoşça kalın.